Şimdi bugün size kısa bir video. Bu aralar böyle bana e, sıkça sorulan sorulara, yorumlarda ve mesajlarda gelen sıkça sorulan sorulara ufak tefek böyle işte cevaplar vereyim diyorum. Çünkü o kadar çok soruluyor ki e, artık kalıcı bir video çekip dedim ki bunların birer cevabı olsun. En azından arayan da bunun cevabını bulur. Şimdi bugünkü de böyle kısa bir video. Konumuz ne? Sorulan sorulardan bir tanesi. Abi boyum şu kadar, bana hangi hop <clears throat> lan ayağım kaydı yerde. Diyor ki abi boyum şu kadar, işte bir seksen bir doksan, bana hangi elli C C'yi önerirsin? Şu kamyondan ben bir kurtulayım. Ondan sonra konuya geri dönelim. Abi boyum bu kadar, bana hangi elli C C'yi önerirsin? Şimdi aslında sadece boy olarak gelmiyor soru, kilo olarak da geliyor. Yani işte kilom seksen doksan ya da yüz, işte boyum bir seksen küsür, bir doksan, e, ufak geliyor. Tabii ki çoğu ufak geliyor ellilerin. O yüzden size şimdi bu sorunun cevabı olarak dört tane bak model söyleyeceğim. dört markanın dört ayrı modelini. Bunların içerisinde e, beğenin, araştırın. Hemen söylüyorum, lafı da çok uzatmadan. bir. Arora Cappucino. iki. Yuki Enzo. üç. Motolux Rossi R S ya da R S, artık hangisi olursa. dört. S Y M Orbit iki elli. Şimdi bu dört modelin de <clears throat> cüsseleri aslında yüz yirmi beş C C cüssesi. Bir yandan da böyle cam açık arabaların yanına gelince bana garip garip bakıyorlar. Bu ne yapıyor diye de azıcık sustum, yanımda araba vardı. Bu dört modelinde cüssesi yüz yirmi beş C C cüssesi. Zaten bu dört modelin bak içinde Arora Cappuccino'nun aynı kasada elliliği de var, yüz yirmi beşliği de var. S Y M Orbit'in elliliği de var, yüz yirmi beşliği de var. Yuki Enzo'nun sadece ellisi var. Motolux Rossi R S'nin de bilmem belki yakında yüz yirmi beşliği gelir, kim bilir. Yani bu dört modelin ikisinin yüz yirmi beşliği zaten var. Ve bunlar ciddi şekilde büyük yüz yirmi beş C C kasası olan scooterlar. Bir ortak özellikleri de hepsinin lastikleri on iki jant, yani lastikleri değil, jantlar on iki jant, yani büyük tekerli bunlar bu dört modelde. Şimdi bak videonun altına bunların hepsinin e, kanalda inceleme videosu var. Onların linklerini koyuyorum açıklamalara. Tek tek bunlara bakabilirsiniz. Zaten kanal takip ediyorsanız çoğunu da seyretmişsinizdir. Boyunuz uzunsa size en uygun olacak dört tane elli C C scooter modeli bunlar.
Ee, dezavantajı şimdi mesela bak kilodan bahsetmiyorum. Niye? Çünkü bu motosikletlerin, bu scooterların hepsinin e, teknik özelliklerini de açtığınızda hepsinde taşıma kapasitesi yüz elli kilo yazıyor. Yani hani yüz kilo, yüz on kilo da olsanız, şu aradan şöyle geçeyim, yine sizi taşıyacaktır. Onda sıkıntı olmaz. Ha, çok dik yokuşa geldiğin zaman belki gücü düşecektir ama o, normalde yüz yüz on kiloluk bir kişiyi, tek kişiyi taşır. Çünkü herkes bunlara iki kişi biniyor. Hani yetmiş seksen kiloluk iki kişi bindiğinde yine yüz elli kiloyu çekiyor. Ben çok kiloya takılmıyorum. Benim için önemli olan boy. Boy da niye dezavantaj yaratır size? Bak şu bacağınız şu gidona takılır dönmeye çalıştığınız zaman. Yani sıkıntı orada başlar boydan dolayı. Bir de çok uzun kalırsınız. Yani altınızda böyle hap gibi kalır motor. O yüzden de bu dört markayı, şeyi dört modeli inceleyin. Bir daha söylüyorum. Arora Cappucino, Yuki Enzo, Motolux Rossi R S ve S Y M Orbit iki elli. Bu dört tanesi en büyükler. Bunları inceleyin. Hatta gidiyorsanız bayilerinde gidin görün. Eğer üzerine oturup deneyebiliyorsanız bakın bakalım hangisi size uyuyor. Bugünkü video böyle kısa oldu. S S S. Yakında sormaya başlayacaklar. Başlıklara S S S yazıyorum. Abi S S S ne demek diye sıkça sorulan sorular. S S S. Bugünün konusu buydu. Boyum uzun. Hangi motoru önerirsin? Hangi elli C C'yi? Gençler inceleyin bunları. Bakın bakalım hangisi size uyuyormuş. Böyle kısa bir video olsun bugün. Ben de şöyle oh denize karşı gidiyorum. Siz daha görmediniz ama güzel esiyor vallahi karşıdan karşıdan. Gideyim şöyle biraz gezineyim bakayım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.